Merhaba, ben Ebru Devrim Sayman. Bugün ebeveynliğin belki de en zor ama en önemli becerilerinden birini konuşacağız. Hayır diyebilmek. Çoğu ebeveynin iç sesi şöyle söyler. Ya kalbi kırılırsa, ya üzülürse, ya bana küserse? Ve bazen de kendi çocukluğumuzdan gelen bir iç ses konuşur. Ben eksik büyüdüm. Çocuğum benim gibi büyümesin. Ama şunu bilmek çok kıymetli. Hayır demek sevgisiz olmak değil, rehberlik etmektir. Sınırlar çocukların gelişiminde güvenli bir çerçeve oluşturur. Ve çocuklar bu çerçevenin içinde kendilerini daha huzurlu hissederler. Sınır eşittir sevgi ve güven. Çocuklar sınır koyan ebeveyni tutarlı ve güvenli bulurlar. Bir gün evet deyip izin verdiğiniz bir konuda ertesi gün hayır demek tutarsızlıktır. Tutarlı bir tavırla yaklaşmak çocuğa kendini güvende hissettirir. Bir örnekle ilerleyelim. Mert, Esra, dondurma yemek istiyorsun, farkındayım ama yemek saatinden önce olmaz. Bu cümlede hem çocuğun ihtiyacı fark ediliyor hem de net bir sınır çiziliyor. Çocuk burada ne hissediyor biliyor musunuz? Annem, babam beni anlıyor, beni duyuyor. Yemekten sonra dondurmamı yiyeceğim. Çocuğa istediği belli bir şeyi belli bir zamanda yapacağınızı söylemek onun zihninde güvenli bir çerçeve oluşturur. İşte bu duyguyla büyüyen çocuk hayatının her alanında sağlam adımlar atar. Çünkü sınırlar ve kurallar baskı değil, aslında güvenin ve öngörülebilirliğin işaretidir. Çocuk bilir ki ebeveyni sözünü tutar ve hayatında bir düzen vardır. Bu düzen ona hem iç disiplin kazandırır hem de dünyaya daha güvenli bakmasını sağlar. Suçluluk duygusu nereden geliyor? Düşündünüz mü hiç? Suçluluk duygusu bazen hayır diyememekten gelir. Çünkü kendi çocukluğumuzda yaşadığımız eksiklikler hala içimizde yankılanıyor. Beni kimse dinlemedi. Ben kısıtlandım. O özgür olsun. Ama unutmayın, sınırsızlık özgürlük değildir. Tam tersi, belirsizliktir. Ve belirsizlik çocuğun içinde kaygı yaratır. Sınırsız büyüyen çocuk, hayatın her alanında da sınırsızlık arar ve gerçek yaşamdaki sınırlarla karşılaştığında uyum sorunları yaşar. Gerçek ebeveynlik çocuğa her istediğini vermek değil, ihtiyacı olanı vermektir. İşte güvenli sınırlar tam da burada devreye girer. Nazik ama kararlı duruş. Hayır demek çoğu zaman yanlış anlaşılıyor. Hayır demek çocuğa bağırmak, onu susturmak ya da otorite kurmak değildir. Aslında hayır demek çocuğa sınır koyarken aynı zamanda güven vermektir. Bunu yaparken en önemli şey ses tonumuz. Sesimiz yumuşak, sakin ama mesajımız net olmalı. Yani hem şefkatli hem de kararlı bir duruş sergilemek önemli. Yine küçük bir örnekle ilerleyelim. Örneğin şöyle diyebilirsiniz. Biliyorum, parka gitmek istiyorsun. Bu çok keyifli olurdu. Ama hava artık karardı. Bu yüzden çıkmamız güvenli değil. Yarın seninle söz uzun uzun parkta oynayacağız.
Ya da dışarı çıkmak istediğini görüyorum ama hava karardığı için bugün çıkamayız. İstersen şimdi evde oyun oynayalım, yarın da parka gideriz. Hangisini istersin? Bu davranışınızla çocuğunuzla bağ kurar, seçim hakkı verir, duygusunu anladığınızı hissettirir ve sınır çizerek hayır demiş olursunuz. Burada sadece hayır demiyorsunuz. Aynı zamanda çocuğa bir alternatif sunuyorsunuz. Ve bu çocuğun kalbinde çok özel bir duygu yaratıyor. Annem, babam beni anladı, beni duydu. Çünkü çocuk için mesele istediğini alıp almamak değil. Asıl mesele kendini değerli hissetmektir. O yüzden kurallar ve sınırlar sevgiyle uygulandığında çocukta kaygı değil, güven yaratır. Ve böyle büyüyen bir çocuk hayatı boyunca hem sınırları bilir hem de özgürlüğünün tadını daha sağlıklı yaşar. Kararına sadık kal. En çok zorlandığımız noktalardan biri burası. Bir hayır deyip çocuğun ısrarı karşısında peki tamam demek. Örneğin çocuğunuz yemek öncesi dondurma yemek istiyor ve siz hayır dediniz. Eğer daha önce çocuğunuz sizin hayır dediğiniz bir konuda kararınızı çocuğunuzun ısrarıyla değiştirdiğinizi anlayıp öğrendiyse bu durumun dozunu arttırarak zorlayacaktır. Yüksek sesle ağlamak gibi. Çocuğun zihninde şu mesaj kalır: Annem ya da babam hayır dedi ama aslında evet de diyebilirler. Yani sınır net değildir ve sınır net olmadığında çocuk onu her seferinde test eder. Bu durumun sonucu ne olur? Hadi bakalım. Çocuk kural ve sınırların ne zaman geçerli olacağını kestiremez. Kafası karışır. Güven duygusu zedelenir çünkü ebeveynin sözü tam olarak güvenilir değildir. Sürekli sınırlar test edildiği için daha fazla inatlaşma ve çatışma yaşanır. İlerleyen yaşlarda otoriteyle, kurallarla veya toplumsal düzenle uyum sağlamakta zorlanabilir. Unutmayın, tutarlı ebeveynlik güven veren ebeveynliktir. Bir çocuk sınırlarını bilen bir yetişkinle daha huzurludur. Çünkü neyle karşılaşacağını bilir. Ve bu huzur çocuğun hem evde hem de hayatta daha sağlam adımlar atmasını sağlar. Peki siz en çok hangi konuda hayır demekte zorlanıyorsunuz? Yemek mi? Ekran mı? Oyuncak mı? Yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Ebeveynlik çocuğun her istediğini yerine getirmek değil, onun gerçek ihtiyacını görmek ve ona rehberlik etmektir. Bazen en sevgi dolu davranış sevgiyle söylenmiş bir hayırdır. Unutmayın, mutlu aile, mutlu çocuk, sağlıklı ve mutlu toplumun temelidir. Bir sonraki videoda çocuğum beni dinlemiyor, ne yapmalıyım? Evet, bu soruya birlikte yanıt arayacağız. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.